Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Seyircilerimiz de hoş geldiler.
Hoş geldiler hocam. Hocam bu hafta Ankara çok karışık. Yani e,
Evet, meclis açıldı. Belki ondandır.
açıldı, hareketlilik başladı. Aslında bu meclis açılışı diğerleri gibi olmadı. Çünkü e, farklı bir durumla karşılaştık.
Evet.
Geçen hafta Bahçeli'nin DEM sıralarında e, tokalaşması ardından tartışmalar e, ilerliyor. Bugün en son Erdoğan Bahçeli'yi desteklediğini açıkladı. Ama hemen öncesinden birkaç bilgi vereyim. Belki gündemi takip etmeyen izleyicilerimiz vardır. E, dün yapılan e, grup toplantısında Bahçeli, e, biliyor, izleyicilerimiz biliyordur, sabah Bahçeli yapıyor. Öğlen de e, C H P ve DEM Parti'nin, çarşamba günleri de İYİ Parti ve e, A K P'nin e, toplantıları var. Genellikle de siyasi mesajlar o zamanlar veriliyor. Şimdi DEM Bahçeli dedi ki bizim uzattığımız el öyle e, tesadüf değildir e, demeye çalıştı. Ama aynı zamanda da teröre karşı olun ve Türkiye Partisi olun elidir. Buna bir çağrıdır e, diye bir açıklama yaptı. DEM Parti e, eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları da biz zaten Türkiye Partisiyiz. Toplumun birçok kesimini biz mecliste temsil ediyoruz. Hatta en çok e, kesimi temsil eden biziz dedi. Keza M H P'ye göre de farklı yerlerinden daha çok oy alan ve meclisin üçüncü partisi DEM Parti.
Yani.
E, yani Türkiye'lilik herhalde ölçeği varsa bunu bir ölçeklendirebiliyor muyuz bilmiyorum ama tabii bu işin uzmanlarına kalır.
Çok
E, DEM Partisi de e, öyle bir savunma e, ihtiyacında bulundu ve dedi ki e, gazetecilere, özellikle grup toplantısının ardında biz e, Bahçeli'nin ajandasında ne olup bittiğini bilmiyoruz. Keza biz de bilmiyoruz. E, bunun için de e, politikalarını izleyeceğiz e, dedi. Şimdi hocam e, burada e, neler oluyor? Erdoğan diyor ki e, DEM Parti Cumhur İttifakı'nın uzattığı elin anlamını anlaması gerekiyor diyor. DEM Parti neyi anlayacak burada? Erdoğan açısından, daha doğrusu Cumhur İttifakı açısından e, DEM Parti ne anlamalı?
Hiçbir şey anlamamalı. Yani o bir kere Bahçeli'nin dili o kadar üstenci bir dil ki yani keramet sahibi Şeyh Efendimiz el uzattı DEM Parti'ye ya da kime uzattıysa ve DEM Parti'nin bundan mesaj çıkartması gerekiyor. Yani bir şey söyleyeceksen açıkça söyle. Yani biz boşa el uzatmayız. Yani ben ben anlamıyorum. Belki de ben anlamıyorum. İşte e, bu el işte ötesi olmanın, yanlış söylüyorsam tam tam kelimeleri bulabil, bulamayabilirim. İşte bir kertesidir falan filan dedi. Yani bu bu hani böyle bir irşada davet eder gibi. Yani bugüne kadar yanlıştınız, bak işte gel ben seni bu hayattan <laughs> kurtarayım tadında falan bir şey var. Bu ciddiyeti falan yok. Ha bir de e, bizlere bir şey söyledi. Efendim benim uzattığım, yani bizlere derken benim uzattığım eli anayasa cephesine yeni yandırmak olduğunu zannedenler e, ne işte mayın tarlasında söğüt gölgesi e, arayan işte densizlerdir, saflardır falan gibi. Yani ya gerçekten mükemmel e, e, belagat bu.
Sen de bana söylemiş hocam direkt.
Yani ben mesela may, mayın tarlasında söğüt gölgesi aradığımı bilmiyordum. Ben de mesela e, Devlet Bahçeli sayesinde DEM Parti'ye el uzatarak onlara irşad ettiği gibi mesela beni seni de e, ve bizim izleyicilerimizin birçoğunu da irşad etmiş oldu. Allah kendisini başımızdan eksik etmesin. Israrla söylüyorum. E, bir işte biz biz diyor işte barışın efendim işte e, toplumsal kutuplaşmanın e, falan karşısında bir partiyiz. Değil. Yani bugün bir toplumsal kutuplaşma varsa bunun yüzde elli birinin dili Erdoğan'a aitse vallahi yüzde kırk küsürünün dili de <laughs> Devlet Bahçeli'ye aittir. Yani e, Devlet Bahçeli'nin kutuplaşmaları aşan bir siyaset dilinin olduğu. Ya daha bir hafta evvel önüne geleni tehdit eden, sürekli küfür eden, ha geçen hafta Özgür Özel'e küfrettin, gazetecileri tehdit ettin. Yani bir hafta sonra çıkıp birinin bana kutuplaşmaları aşan siyaset dilinden falan bahsetmesi, yani e, işte o hani e, mayın tarlasında söğüt gölgesi, e, artık seninkine ne denir bilmiyorum. Yani e, ne, ne, neyin neresinde ne aramaktır onu da bilmiyorum. Ben ben ciddiye almıyorum. Yani bunların bunların e, ciddiye alınacak laflar, Bahçeli'nin grup toplantılarının e, tribüne oynanmış laflar olduğunu söylüyorum. Mesela başka bir örnek daha vereyim. Yani bunu bir ekonomi hocasının, biliyorsun bu bir yani e, hani eski bir yardımcı doçent, hani tabii ki yani hepimiz bir yardımcı doçent. Onun E, sosyal bilim nosyonu almış birinin biz işte Duverger'in e, siyaset felsefesinin peşinden gitmiyoruz. Weber'in siyaset felsefesinin peşinden gitmiyoruz. E, iyi, neyin peşinden gidiyorsun? Carl Schmitt keser misin? Ne, neyin? <laughs> Yani hangi siyaset tanımını istersin sen? Yani verelim bir Carl Schmitt sana, onu ister misin? Yani o yani haberinin olduğunu bile zannetmiyorum. Çok üzücü. Yani bilgisayar bilimler hocasının, yani belki yıllardır yıllardır siyasette ama bu kadar çiğ, bu kadar şey, yani bir siyaset bahsederek gitmesi. Mesela şey diyor, biz diyor toplumu kutuplaştıran sınıf çatışmasının, ya yani sınıf çatışması, sınıf dikotomisi, böyle sizin düşündüğünüz gibi derken onlara diyorum yani şu toplumun kutuplaştırılmasına, bölünmesine dayanan, ya kardeşim yani illa toplumu işte sınıf çatışması üstüne okumak zorunda değilsin ama yani bunu böyle senin anladığın anlamda böyle toplumun kutuplaşması, bölünmesi felsefesi falan ya yapma. Bu senin çiğliğini gösterir. Bu senin hiçbir şeyden anlamadığını gösterir. Yani e, bari kullanma bu kavramları. Kim yazdı onu onlara bilmiyorum. Şimdi buradan neyse uzatmayalım. Siyaset teorisi değil dersimiz ama yani Erdoğan'ın ciddiyeti bekliyor. Aman çok özür dilerim. E, Devlet Bahçeli'nin sözleri ciddiye alınması falan bekleniyor. Yani siyaset yüz bir dersinin temel kavramlarını doğru alamayan bir adam. Bir hafta evvel küfür edip bir hafta sonra işte bizim uzattığımız barış eli, hani ben ciddiye almıyorum. DEM Parti'de de ciddiye alan varsa kusura bakmasınlar, akıllarına şaşarım. Yani piyasaya, piyasaya derken tribüne oynanan, kendi kitlesine belagatı, retoriği ön plana çıkartman, çıkartan bir grup toplantısı daha dinledik. Ne mutlu bize.
E, tartışmaların akabinde e, yeni bir çözüm süreci mi geliyor gibisinden tartışmalar başladı. Yani şimdi e, ne iktidar kanadından böyle bir e, politika değişikliği görebiliyoruz. Çünkü süre giden politikalar aynı şekilde devam ediyor. Ya da buna dair bir açıklama da yok. E, çünkü bugün e, mesela Erdoğan'ın e, grup toplantısında şöyle bir şey oldu. altı sekiz Ekim Kobani olayları eylemlerine e, dair bir konuşma yaptı ve Selahattin Demirtaş ve diğer e, Figen Yüksekdağ ve diğer e, tutuklu H D P'li siyasetçileri de kastederek herkes hak ettiği cezayı buldu falan dedi. Yani aslında bu konsept alakası yok çözüm süreci e, meselesiyle. Çünkü altı sekiz Ekim'de bir çözüm süreci içerisinde yaşanan bir meseleydi. Gibi gibi gibi. Bir beklenti e, zaten oluşmamış açıklamalarda gördüğümüze dair. Ama e, bütün basın, muhalif medyası, iktidar yanlısından tutalım her tarafa kadar böyle bir tartışma ortamı oluştu. E, bu tartışma ortamına dair sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam? Siz bekliyor musunuz mesela? Buradan böyle bir şey çıkar mı? Bahçeli bu yolu mu açıyor?
Hayır.
Falan.
Hayır, hiçbir şeyin yolunu açtığı yok. Bahçeli hiçbir yolu açamazlar. Yani e, o artık o Bahçeli bitti. Yani yirmi yıl, otuz yıl öncenin e, efendim e, Alparslan Türkeş'in vefatından sonra siyasete işte genel başkanlığa o Bahçeli'nin o dönemi falan bitti. Bahçeli'nin herhangi bir şeyi açmasından bilmem neden falan bahsedilmesini ben biraz lafı güzaf olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben bir çözüm süreci olmayacağını düşünüyorum. Bu yani ne kadar reddederlerse etsinler, ne kadar Devlet Bahçeli vay efendim siz bizi mayın tarlasında söğüt gölgesi arıyorsunuz falan diye falan eleştiriyor olsa da burada e, olası bir anayasa değişikliğini hiç değilse e, bir, bir halk oylamasına götürebilecek bir çoğunlukla parlamentodan geçebilecek e, bir takım müttefikler aranmaya çalışılıyor. Yani DEM Parti de tabii ki bunların başında geliyor. İşte, işte DEM Parti ve seçmenine bir takım işte e, kırmızı güller dağıtılacak, havuçlar dağıtılacak. İslamcı muhafazakar kesime e, bir takım havuçlar dağıtılacak. Doğru düzgün bir oyanı, oy oranı kalmadı ama Deva Gelecek Partililere e, bir takım havuçlar dağıtılacak. E, muhafazakar seçmene dağıtılan havuçlardan Saadet Partisi ile yeniden Refah Partisi'nin seçmeninden de biraz destek alınacak. Bir, yani böylece anayasaya olabildiğince geniş bir verilecek anaya, verilecek tavizlerle e, olası bir yeni anayasaya destek arayışı içindeler. Peki yani bu kadar ekonomik krizin şunun bunun içerisinde yeni anayasa bu kadar mı önemli? E, bu kadar önemli. Çünkü yani e, e, yeni bir anayasa e, Erdoğan'ın e, hani sayacı sıfırladık diyor ya, gerçekten hukuki anlamda da sayacı sıfırlayabilmesine ve yine birinci defa, ikinci defa Cumhurbaşkanı adayı olabilmesine anayasal bir yol açacaktır. Çünkü artık yepyeni bir anayasa vardır. Hiçbir kural değiştirilmese bile, yani bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndaki kuralın aynısı, farz-ı muhal iki bin yirmi beş Anayasası'na, iki bin yirmi altı Anayasası'na aynısı getirilip konsa bile bu Erdoğan'a eğer ekstra bir hüküm, kural, sınırlama getirilmeyecekse mesela bir iki kere daha, yeni bir iki kere daha e, Cumhurbaşkanı seçilme e, hakkı verecektir. Ha, ekstra bir sınırlama getirildi ki niye getirsinler? Zaten istedikleri bu, e, getirmeyeceklerdir ve bu hakkı vereceklerdir. Yani şu anda tek istedikleri yeni bir anayasa, e, bu Cumhur İttifakı'nın e, bekası için e, beş beş on beş yıl daha bekası için yeni anayasa zorunlu görünüyor. E, yeni anayasa çıkmazsa malum biliyorsun önlerinde tek iki tane alternatif var. Bir, teknik anlamda bile olsa, yani ben şimdi yani seçim takvimini minicik bir, yani olabilecek en, en geç erken tarihte seçimi yaptıklarında, en geç erken lafını özellikle söylüyorum, iki bin on sekizin olabilecek en geç ama adı erken seçim olacak En geç erken tarihinde seçim yapmak bile Erdoğan'a bir üçüncü alternatif şey yapabiliyor, verebiliyor. Ama bunun için bile bir e, meclise, mecliste bir desteğe ihtiyaçları var. E, bu destek anayasa tartışmasını harlamaktan, işte e, siz de en azından buna destek olun diye en azından DEM Parti, şu, bu, diğer partiler, belki C H P'nin bir kısmı oralardan destek aramaktan falan geçiyor. Ben e, Cumhur İttifakı'nın e, çözüm süreci ve benzeri türünden hiçbir düşüncesinin, politikasının olduğunu düşünmüyorum. Yarın öbür gün çözüm süreci yeniden başlamıştır deseler dahi çözüm süreci başlamayacaktır diye düşünüyorum. Bu kadar da net, altını çize çize söylüyorum. Tekrar çözüm süreci başlamıştır diye bugün akşam Erdoğan açıklama yapmış olsa bile çözüm sürecinin ve benzeri bir sürecin başlayacağına ben zinhar inanmıyorum. Çünkü çözüm süreci denilen şey basitçe Cumhur İttifakı ile DEM Parti yetkililerinin oturup efendim işte Altakya Verkülah görüşmesinin çok ötesinde bir şey. Toplumsal bir, bir takım şeyleri de gerektiriyor. Bu, bu, bu sosyolojik bir dönüşümü de gerektiriyor. Bu sadece iki partinin, üç partinin belli bir şey üstünde anlaşması buna indirgenecek bir şey değil. Değil. Uzun vadeli bir şeyi de gerektiriyor. E, sosyolojik bir dönüşümü de gerektiriyor. Bunları da içine alabilecek şekilde mümkün değil. Çünkü yıllar özellikle çözüm süreci bittikten sonra önce e, Erdoğan, şimdi de bütün Cumhur İttifakı, H D P, DEM Parti'yi ötekileştirme üzerinden kendi kitlelerini bir arada tutmayı siyasetlerinin önemli bir parçası haline getirmişlerken bir anda bir U dönüşle samimi bir, gerçek anlamda bir çözüm sürecine mümkün değil. Varlık sebeplerine aykırı. Şu anki varlık sebeplerine aykırı. Çözüm süreci başladığındaki A K P ile iki bin yirmilerin konjonktüründeki A K P ismen birbirine benzeyen, tabii ki biraz abartıyorum ama ismen birbirine benzeyen bambaşka partiler.
Peki hocam bu şunu mu gösteriyor? Yani şimdi biz yıllardır, ki benim kuşağım herhalde ona en son denk gelen kuşak, yani hep A K P, A K P, A K P kazanır, mümkün değil, çok güçlü, e, bütün kontrol onda gibi bir algıyla e, özellikle benden sonra kuşak yetişti. Ve işte son yerel seçimlerde biraz şeyi gördük. Hem iki bin on dokuzda hem iki bin yirmi üçte bir yenilebilme olgusu. Ama sanki bu son süreçler hani bir güçsüzlük ya da bir politik çıkmazlık, ne istersen hani hısımlara ve hasımlara ne isterseniz verebiliriz gibi bir durum mu söz konusu?
Evet. Yani bir çözüm süreci falan değil ama DEM Parti'nin istediği tavizi, yani bu havuç sopa falan filan diyorlar ya, yani işte a, olası bir anayasa ve erken seçim kararına ve anayasaya, yeni, yeni anayasa tartışmalarına hiç değilse masada olmak, destek olmak anlamında e, e, olurlarsa e, bir şekilde taviz verilebileceği işareti yapılıyor. Ne isteyecekler, ne taviz verilecek, onlar ne isteyecek, bunu gelecek süreçte göreceğiz. Ama buradan bir çözüm süreci ve benzeri gibi e, bizi umutlandıracak, artık Kürt sorunu diye bir şeyi e, e, güncel olmaktan tarihsel olana doğru devretmemize, onu aşmamıza, e, unutmamıza değil, aşmamıza e, vesile olacak bir politika, politikalar dizgesi. Tek bir politikayla bu olmaz. Bir politik süreç hayır olmayacak. Çünkü gündemleri bu değil. Sadece gündem de değil. Yani varlık, yani M H P'nin varlık sebebi bu değil. Yani ters. Çünkü bu sorunun ortadan kalkması M H P'nin alarmizmini, M H P'nin iç siyaseti domine ettiği tehdit algısının baştan sona kalkması anlamına gelecek. Yepyeni bir tehdit algısı bularak kendi siyasetini üstüne inşa etmedikçe M H P mevcut tehdit algısı, bölünme, Kürtler, şunlar bunlar, onun üstünde tepinmenin ötesinde siyaset yapabilen bir parti zaten değil. Hiç bu tehdit algısını ortadan kaldırıp kendi bindiği dalı keser mi? Mümkün değil.
Yani bu sorun,
Yani M H P'nin içinde olabileceği bir çözüm süreci, gerçek anlamda bir çözüm süreci. Yine diyorum, Kürt sorununu sosyolojik olmaktan çıkartıp, terörü merörü falan unut, sosyolojik olmaktan çıkartıp tarihsel olana havale edecek birçok veçhesi olan olarak bir çözüm süreci <laughs> mümkün değil. Mümkün, varlık sebebi vardır.
yani bu hem koşullardan ibaret diyorsunuz hem de şey değil mi? Yani A K P ve M H P'nin mevcut varlığıyla e,
Ha, mümkün. Ha, ama, ama DEM Parti'ye taviz vermek isteyecek, tavizler vermek yanaşacaklar mıdır? Yanaşacaklardır. Çünkü anayasa diye yeni bir anayasanın kabul edilmesi şu an için e, yani onların e, hayat, yani çok önemli Cumhur İttifakı için. Çok önemli. Çünkü böylece, böylece e, sistemi e, bir on beş yıl daha manipüle edebilecek güce kavuşacaklar.
Hocam sonra bu bu gayet anlaşıldı.
Bu büyük bir fırsat.
Yani bence ana manşette buydu.
Evet.
Bir çözüm süreci mümkün değil ama tavizler olabilir. Bunun da taviz dediğimiz şey de genellikle karşılıklı oluyor. Ee, ilerleyen süreçlerde ona e, bakacağız. Şimdi hocam bu e, er, muhalefetin hem C H P'nin hem de DEM Parti'nin erken seçim çağrısıyla ilgili bir çıkmaz tartışma var. Yani işte birkaç gündür de e, bu tartışma dönüyor. E, hem sosyal medyada hem de muhalif e, ana akım medyalarda. Mesela geçen Tülay Hatimoğulları bir e, televizyon programına.
Aynı e, C H P'li genel başkan ve yetkililer nasıl erken seçim çağrısı yapıyorsa DEM Parti de aynı şekilde erken seçim çağrısını e, yaptı. Ve karşılığında şöyle bir durum oldu. Bu hem C H P'lileri oluyor hem DEM'leri oluyor tabii. İki muhalefetin ana unsuru olduğu için. E, erken seçim demek Erdoğan'ı yeniden seçmek. Demek ki siz Erdoğan'ı yeniden seçmek istiyorsunuz.
Evet.
Yani bunun altyapısı nasıl şekilleniyor?
Evet.
Yani o zaman yani siz geçen e, top şeylerimizde, programlarımızda da söylüyordunuz. E, bir muhalefetin en doğal hakkı erken seçim istemek. Normal şartlarda. Ama bugün bunu istenmeyecek noktaya getiren e, şart sadece Erdoğan bir kez daha aday olabilirliği mi? Yani Erdoğan'ın e, bir kez daha sandıkta yenilme ya da yenilmeme riskini hiçbir şekilde bu toplumun almaması mı gerekiyor?
Ee, ya tabii ki burada bir takım varsayımlardan hareket ediyorlar. Erken seçim demek Erdoğan'ın hukuki olarak meclisin erken seçim kararı alması demek. Erdoğan'ın hukuki olarak bir daha girmesi hakkı var demek. Yani bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürelim. Hayır, çünkü hakkı var. Erken seçim kararı alınırsa. Ama işte demin de konuştuğumuz gibi erken seçimi kendi içinde ikiye ayırmak gerekiyor. Erdoğan'ın bana soruyorsan niyeti teknik anlamda bir erken seçime gitmek. Yani olabildiğince geç ama adı erken seçim olabilecek bir erken seçime gitmek. Artık iki bin yirmi sekizin mümkün olduğunca geç bir tarihinde ama adı ve hukuki olarak tanımı erken seçim olacağı için Erdoğan'a da erken seçim ya bu. Erdoğan'a da tekrar aday olma imkanı verecek bir hile-i şeriye. Hani adı erken seçim olan bir erken seçim. Şimdi şu an için bunu şey yapıyor, buna zorluyorlar. Buradan da iki bin yirmi sekize kadar hiç değilse bir şeyleri gibi, şu gibi, bu gibi herhalde kotarabileceklerini düşünüyorlar. Bunun içerisine İsrail muhabbetini, şeyini, tehdidi, muhabbetini, geyiğini, bu artık bir tartışma falan değildir. Ve meclisinin geçen günler gizli oturumunu da ekleyelim. Yani ne yapıp insanları konsolide edebiliriz, tamam mı? Yani ekonomik krizi biraz daha hafifletmek, bir savaş tehdidini canlı tutarak kitleyi mevcut iktidarın yanında saf tutmasını sağlayabilmek ve benzeri ve benzeri. Yani Erdoğan bütün tuşlara basarak iki bin yirmi sekize kadar en azından içinde bulunduğu düşüşü, erimeyi tersine çevirecek politikaları deneme arzusunda. Ha, muhalefetin DEM Parti, C H P ve diğerlerinin ise derdi iki bin yirmi sekizin olabilecek en geç tarihinde ama adı erken seçim olacak bir erken seçim değil. Hadi gel diyor iki bin yirmi beşte yirmi altıda biz bunu yapalım. Ha, erken seçim budur. E, bu da şimdi en azından e, Erdoğan'ın tam olarak işine geldi.
Erdoğan'ın tam olarak işine geldi. DEM Parti ve şey ise ekonomik krizin bütün bu şeyinin, yükünün tam ciddi bir şekilde insanların omuzunda olduğu bir şey de e, ve bir de kendi istekleri, yani muhalefet partisinin talepleriyle erken seçime gidilmesinin vereceği moral üstünlüğü bir avantaja döndürmeye çalışıyorlar. Ben e, yani oyunu bu şekilde görüyorum. Ama hani e, şu anda bir işte oyun teorisi, e, o, o şey stratejisi uygulanıyor. Bakalım e, pazarlıklar, içlerindeki şeyler bizi nereye götürecek onu ben de bilmiyorum. Bileni de bilmiyorum açıkçası.
Hocam o zaman bu haftayı da böylelikle kapatmış olalım.
Evet, evet.
İzleyicilere çok teşekkür ediyoruz. Senin de ağzına
Ben teşekkür ediyorum. İzleyicilere de teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler.